Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere hırsızların kullanmış olduğu bir yöntemden ve bu yönteme karşı ne gibi önlemler alabiliriz onlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bir adet Android telefonumuz var. Bir tane araç anahtarı. Bir tane de şu şekilde bir modülümüz var arkadaşlar. Şimdi yöntem şu şekilde çalışıyor. Cihazımızı arkadaşlar, Android cihazımıza modülümüzü taktık. Alıcımızı. Kumanda alıcısı arkadaşlar bu. USB bağlantısını gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi bağlantı sağlandı. Şimdi arkadaşlar bu kısımdan sonra dikkat edin. Siz aracınızın yanına geldiniz. Kapılarınızı açacaksınız. Kapılarınızı açtınız. Gördüğünüz gibi ben tuşa bastığım anda, kapılarımı açma tuşuna bastığım anda benim kumandamın alıcı modüle, yani araç üzerindeki alıcı modüle göndermiş olduğu tüm şifreler bu ekrana düştü. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Sizin kumandanız artık kopyalanmış oluyor. Şimdi kapılarınızı kilitlediniz. Aynı şekilde bakın diğer kodlar da ekrana düştü. Yani sizin bu kumandanız artık bir nevi kopyalandı. Bunu nasıl kullanıyorlar arkadaşlar? Bunu da şu şekilde kullanıyorlar. Buradaki kodları alıp bir tane boş akıllı kumanda alıp buradaki kodları arkadaşlar bilgisayar vasıtasıyla bu akıllı kumandaya kopyalıyorlar. Ve sizi takip ederek gelip kapınızdan kendi araçlarıymış gibi aracın kapılarını anahtarıyla açarak aracınızı alıp götürüyorlar. Şimdi buna ne gibi bir önlem alabiliriz? Şöyle bir önlem alabiliriz arkadaşlar. Bu yeni nesil immobilizer olan araçlardan bahsetmiyorum. Daha çok eski nesil kontak anahtarıyla, yani düz kontak yapılabilen araçlardan bahsediyorum. Bunların da çaresi şu arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka aracınıza gizli kontak yaptırın. Yani bir başkasının bilmediği, herhangi bir şekilde sadece sizin bildiğiniz, elinizin ulaşabildiği, kaput altı olur, direksiyon altı olur, koltuk altı olur, artık konumu size kalmış. Mutlaka ve mutlaka arkadaşlar aracınıza gizli kontak yaptırın. Onun haricinde direksiyon kilidi kullanabiliyorsanız direksiyon kilidi kullanın. Direksiyon kilidi kullanamıyorsanız pedal kilitleri var arkadaşlar. 3 tane pedalı, debriyaj, fren, gaz pedalını birbirine kilitliyor. Onlardan da temin edip alabilirsiniz. Ama mutlaka arkadaşlar ek bir önlem alın. Yani başlı başına sadece aracınızdaki alarm, merkezi kilit artık her neyse, kapılarınızı kilitlediğiniz zaman sizin aracınızı tamamen güvene almıyor. Yani gördüğünüz gibi sadece telefon arkadaşlar. Yani bunun için bir akıllı kumandayla elinizdeki kumandayı kopyalamasına gerek yok. Veya bir atıyorum çilingir olmasına gerek yok. Şu şekilde çok basit bir düzenekle sizin aracınızın Tekrar gösteriyorum. Çok basit bir düzenekle sizin aracınızın gördüğünüz gibi bütün şifreleri telefonun ekranına düşebiliyor. Yani sizin artık bu kumandanız kopyalanmış oluyor. Bu da ne demek? Sizin aracınızın artık kapıları bir başkası tarafından çok rahat bir şekilde açılabilir demek. O yüzden arkadaşlar sadece alarma güvenmeyin. Mutlaka ek önlem alın. Gizli kontak yapın, direksiyon kilidi takın, pedal kilidi takın veya garajınız varsa mutlaka aracınızı garajınızda tutun. Yani bu önlemleri alın. Umarım faydalı bir video olur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.